Gün Sonu Raporu'nun ikinci bölümünden herkese merhaba. Eğer ilk defa karşılaştıysak biz esnaf çözümleri, küçük işletmelerle alakalı, girişimcilerle alakalı çözümler, tavsiyeler, tecrübe paylaşımı olabilecek içerikler üretiyoruz. Kanalımıza bakmanızı tavsiye ederim. Bugünkü konumuz girişim yapacak, ilk defa bir iş yapmak için çaba gösteren insanların, arkadaşların, girişimcilerin yaptıkları beş kendi tecrübe ettiğim hatadan ve bunun benim sonum olduğu bir işletmemi tamamen kapatmama sebep olan beş tane hatadan bahsedeceğim size. Daha önceki videoda biraz teknolojiden bahsettik. Teknolojinin bize getirebileceği avantajlardan bahsetmiştik. Ona da muhakkak ki bir göz atarsınız. Lafı uzatmadan videomuza geçelim. En büyük yapılan problemlerin başında biz bir yere harcayacağımız maliyetin tamamını cebimizdeki bütün parayla hesaplamaya çalışıyoruz. Bu yaptığımız en büyük hataların başında geliyor. Benim de yaptığım en büyük hata buydu. Çünkü biz bir işletmeye başladığımızda, biz bir girişimi yaptığımızda ne kadar çok şeyi hesaplarsak hesaplayalım sonunda hesaplayamadığımız bazı değişkenler oluyor. Ve bu değişkenler genelde de negatif yönlü oluyor. Ve bunları bizim dayanabilecek gücümüzün olabilmesi için bu hesaplamalarımızın içerisine bizi belli bir süre istediğimiz gelirleri elde edemesek bile ayakta tutabilecek bir birikimimizin bir kısmını ayırıyor olmamız gerekiyor. Büyüklerimizin bizimle paylaştığı, daha büyük girişimcilerin bizimle paylaştığı en önemli şeylerin başındadır bu. Eğer ki bir milyon liranız varsa bunun onda biriyle bir atılım yapın. Yani paranızın onda biriyle atılım yapmanızın daha garanti olacağından bahsediyorlar. Bu tabii ki bunu bana ilk söylediklerinde şöyle düşünmüştüm. Yani bir milyon liram varsa yüz bin liralık bir girişim yapmak mantıklı gibi görülebilir. Ama benim bir milyon liram yok. Benim yüz bin liram var ve benim yüz bin liramla yapabileceğim, onda biriyle yapabileceğim girişim on bin liralık olacak ve on bin liraya yapabileceğim, açabileceğim herhangi bir küçük işletme yok diye düşünüyordum. Buradaki yaptığım hata tam olarak buydu. Aslında var. Farklı konseptlerden birçok girişim yapabilir. Hatta online satışlara yönelebilirdim. Fakat ben inat edip onda biriyle değil, bütçemin onda sekiziyle bir girişim yaptıktan sonra başıma gelen ilk kötü koşulla işletmemi kapatmak durumunda kaldım. Çünkü destekleyebilecek bir kapitalim olmadığı için. İkinci yaptığım en büyük hataların başında ise kendi emeğimi ve bunu birçok küçük işletmede de görüyorum. Kendi emeğimi bir gider kalemi olarak göstermiyor olmam. Sanki sonsuza kadar ben bedava kendi iş yerim için, kendi şirketim için çalışacakmış gibi düşünülüp ve bunu sanki bir karmış gibi hesaplamaya almak yaptığım ve birçok küçük işletme sahibinin yaptığı En büyük hataların başında geliyor. Çünkü birçok insan artık birilerini zengin etmeyeyim, benim kendi fikirlerim var, kendi girişimim var ve kendim için çalışmalıyım deyip bu girişimcilik yolunu tercih ediyorlar. Ama buradaki problem şu, en baştan altını çizelim. Başkası için verdiğiniz sekiz saat mesai ve sekiz saatin belki de dört saatini verimli çalışıyorsunuz. Ama kendi şirketiniz için çalışmaya başladığınız an itibariyle bunu minimum on iki saat yapabilirsiniz ve bu on iki saatin on ikisinde de verimli olmak zorundasınız. Çünkü kendi şirketinizin iyiliği için çalışıyorsunuz. Şimdi burada hesaptan kaçan kısım verdiğim emeğin ücretlendirilmesi. Bu verdiğim emeği ücretlendirmeden ben bir hesap yaparsam, ciromu hesaplarsam, net karımı hesaplarsam ve bunun içerisinde eğer ki ben kendi emeğimi gider olarak göstermezsem üç gün sonra işlerimi büyütmeye kalktığımda, belki bir şube açmaya kalktığımda bir anda benim aynı işi yapabileceğim bir kişiyi işe almak durumunda olacağım için ona vereceğim bütün maaş ve giderlerinin totalini hesaba bir anda katmış olacağım ve karlılığım gün içerisinde bir anda düşmüş olacak. Burada size tavsiyem, eğer ki bir hesaplama yapıyorsanız, daha girişim yapmadınız, kendiniz mi çalışacaksınız ya da birilerini mi çalıştıracaksınız, hiç fark etmez. Oradaki personel sayısını siz orada çalışın çalışmayın, akrabalarınız orada çalışsın çalışmasın, çoluğunuz çocuğunuz hiç fark etmez. Çünkü çocuğunuzu çalıştırırsınız, üç gün sonra okuldan mezun olduktan sonra kendisine yol çizmek ister ve onun yerine de ücretli birisini almanız gerekir. Haliyle bir işletmenin içerisinde çalışabilecek kaç kişi varsa hepsinin maaşları, giderleri hesaplanmalı ve sonra bu iş karlı mı değil mi tekrar incelemenizi tavsiye ederim. Bir sonraki konuda artık çalıştığı işten çok sıkılmış, hayat pahalılığından çok sıkılmış, başka dış baskılardan çok sıkılmış ve artık kendi kendini yönetebileceği bir iş yapmak insanı heyecanlandırır ve bu heyecanın içerisinde de birçok yanlış kararlar alınır. Şöyle bir örnek verelim bunun içinde. İşte yüz bin liraya kurulacak olan bir mantar tesisini sıfırdan yapabileceğiniz bütün tentesiyle beraber, raflarıyla beraber hazır bir işletmeyi almak daha sizin içinizden gelen, daha doğruymuş gibi görünen bir girişim olabilir. Orada da ilanlarda altmış bin liraya devreden bir tesis gördünüz. Altında da işte acilen sağlık sebebiyle satılıktır ya da acilen işte ağır artık altından kalkamıyoruz gibi samimi birkaç cümle gördünüz ve diyorsunuz ki ben bunu sıfırdan kursam şu an bana yüz bin liraya mal olacak tesis altmış bin lira ve bu altmış bin liraya ben bunu almak istiyorum ve heyecanlandınız. İşte yapılan en büyük hatalar genel olarak heyecanla beraber verilen ani kararlar ve bunun zorlanması. Buralardan dolandırıcılık çıkma ihtimali çok yüksek. Buralardan gerçekten işliyormuş gibi görülen bir tesisi aslında hiçbir şekilde işlemeden size devredebilme ihtimalleri çok yüksek. Size tavsiyem, Sanki bu işe hiç girmeyecekmişsiniz, o heyecanınız yokmuş gibi teklifleri gözden geçirmeniz ve sizin negatif yönünüzü temsil eden baba olabilir, yakın arkadaş olabilir, abi olabilir, birisiyle bu işleri konuşmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Çünkü heyecanlıyken biz artık iş yapmanın verdiği o heyecanla bazı gerçekleri göremiyoruz. Sizinle beraber bu tip tesisleri görmek için ya da bir şeyi devir almak için ya birçok şey aslında dolandırıcılık sebebi de olabiliyor. Dolandırılmamanız adına heyecanınızı biraz baskılayıp bu tip fırsatlara daha reel yaklaşmanızı tavsiye ederim. Bir diğer konu da başarılı işletme sahibi insanlarla o kitapları okuyarak öğrendiğim bir konu var ki üç tane ana gelir kapısının olması gerektiğini ben daha önce bilmiyordum. Örnek veriyorum, bir büfeniz var. Birincil olarak büfede satılabilecek ne varsa onları satıyorsunuz. Bunun yanına bir kapı, hatta bir tane daha büfenin yanında bir kapılarınızın olması sizin işlerin kötü gittiğinde de diğer kapıları sizi ayakta tutabilmek için, ticaretinizin devamlılığı için mümkünlük sağlayacaktır. Şunu söylemeye çalışıyorum. Büfeniz var. Büfenizin yanında sabah kahvaltı verebileceğiniz bir kahvaltılık araba koydunuz. Ne oldu? O gün büfenin işleri çok da kötü gitse ya da polis o gün eylem var diyelim. Bütün sizin içinde bulunduğunuz caddeyi tamamen trafiğe kıstı, trafiğe kapattığını düşünelim ve sizin o kapalı olan aralıktaki saatinizi belki sabah daha öncesinde insanlara satmış olduğunuz kahvaltılık, simit, poğaça gibi şeylerden kurtarıyor olabileceksiniz. Bunlar tamamen örnek. Az önce verdiğim mesela bir mantar tesisiniz var ve mantar üretimi yapıyorsunuz. Şimdi mantar üretimini yapıyor olmanız bir kalem. Bu mantar üretimini yaptıktan sonra bir de aynı tesisi, bir de mutfağı olduğunu düşünün. Mantarcılıkla alakalı gıda ürünlerini sattığınızı düşünün. Şimdi mantarın toptan satışları durmuş olsa bile perakende de hala satış yapabildiğiniz için ikinci satış ayağı oluşturmuş olacaksınız ve bu da şirketinizin belli kanalları iş yapmadığında diğer kanallarının onu desteklemesini sağlayacaktır. Lütfen düşünün. Benim birincilim bu ama iki ve üçte ben nasıl kendime gelir kapıları oluşturabilirim? Eğer ki hiç oluşturamıyorsanız daha farklı oluşturabileceğiniz fikirlere yönelmenizi ben tavsiye ederim. Son olarak da maalesef bu dünyanın hiçbir yerinde yapılmıyor ve benim gibi bir maaş ile büyümüş ebeveynlerin çocuklarıysanız ay başı ve ay sonunu bilen ve ay her ay sabit bir gelirin geleceği öngörüsüyle büyümüş, yetişmiş kişilerin ticaretin içerisinde başarılı olabilme, ekonomi bilgisine sahip olabilmeleri çok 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 düşük oluyor. Ve sağ olsunlar ne ilkokulda, ne ortaokulda, ne lisede, ne üniversitede biz ekonomiyle alakalı, paramızı yönetmeyle alakalı Bilinçlendirilmiyoruz. Size tavsiyem, birçok ekonomiyle alakalı insanların anılarını anlattığı, hikayeler anlattığı kitaplar var. Eğer merak ederseniz yorumlara da yazabilirsiniz, tavsiyelerimi iletirim. Benim etkilendiğim, daha önce hiç böyle düşünmediğim, yani yurt içinde, yurt dışında çalıştığım, iş yaptığım, maaşlı olarak da ticari olarak da alışverişlerimin olduğu o kadar yılın içerisinde öğrenemediğim para yönetimi, paraya hükmedebilme verileri maalesef özellikle siz gidip okumadığınız sürece öğrenebiliyor olmayacaksınız ve ekonomik olarak kendinizi geliştirme, bilgi olarak geliştirmezseniz de bir işinizden para bile kazansanız, bir işinizin karlılığı yüksek bile olsa devamlılığını maalesef sağlayabiliyor olmayacaksınız. O yüzden benim beşinci yaptığım hata da ekonomik olarak kendimi, yani ekonomi bilimiyle alakalı hiç kendimi geliştirmemiş olmamdı. Lütfen okuyun, araştırın. Bunu bir üniversitenin ekonomi bölümündeki bilgilerle değil, daha çok paranın ne olduğu, kazanılan paraların nasıl değerlendirilmesi gerektiği ya da bir ev almanın aslında gerçekten bir yatırım aracı olup olmadığı, işte pasif yatırımlar, aktif yatırımların en azından neler olduğunu öğrenmenizin, ticaretinizin devamlılığı adına ben çok faydalı olacağını düşünüyorum. Bugünkü videoyu da burada tamamlayalım. Size karlı karlı gün sonu raporları diliyorum. Takip edip, beğenip bir de yorum yaparsanız da kanalımızın daha çok insana ulaşmasını sağlamış olursunuz. Diğer bölümde görüşmek üzere.